Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Totality Battle'da bir şeyler oynuyoruz. Tabii işte. Eee bir şey ee, onu saymadım neyse. Bunu normalde bilgisayarda oynanan var. Ben onu indiremediğim için, fakir olduğum için bunu indirdim. Evet. Şöyle bunlardan başlayalım. Şimdi bunlara yeneceğiz bakın. Şu mallar var ya, şu mallar. Bunları yenecek. Hadi aslanlarım. Bu ne yapıyor lan bu? Bakayım haritaya. Harita da güzelmiş ha. Hadi yiğitlerim. Öldürün şu malları. Heh. Ulan oraya varana kadar, varana kadar ölüyorsunuz ha. Attıkları oklar da küçük ha. Ha yendik. Bu ne lan, reklam işte. İnterneti kapatayım. Ha, şimdi gel bakalım reklamı falan. Allah'ım ne oluyor? Ha. Ne yaptı level? Şimdi şu şunları denemek istiyorum. Hadi giderim. Size güvenmiyorum hadi. Yener ya. O kadar adama karşı çıkamazlar ya. Şurada da e, sol üst köşede de şey var. Allah'ım karşı çıkıyorlar. Yenileceğiz mi? Saldırın. Gebertin oğlum. Koşun la. La koşun la. Ana ölüyorlar. La ölüyorlar. Allah la ilahe illallah. Öldürün la. Hadi hadi. Daha dağılacaksınız. Küçücük alanı yuvas, yuvas yuvarlak bir yerde nereye gidiyorlar artık. Oo, işte kötüleşti. Hop. Of biraz fazla mı düştü? Hop. Şu şurada ne yapıyor? Bir tane oraya koydum galiba. Evet, yenemeyeceğimizin ilanıdır bu. Ama gerçi okçularımız çok güçlü. Yenerik. Öldü biri, öldü biri, tamam öldü biri. Allah'ım askerimiz bitti. Allah'ım askerimiz bitti. Sen bizi koru. Aha okçu okçu. Hadi bakalım. Valla beş altı bölüm geçmeye çalışacağız. Onunla diyeyim. Totality Battle'ı piş piş piş. Şöyle bir ordumuzu dizelim değil mi? Şöyle bir okçu ordumuzu dizemedik. Evet hadi yiğitlerim, size güvenmiyorum ama neyse. Siz duymadınız. Vur la, vur la kafasına. Yetiş la sen. Yetiş hadi. Yetiş. Dur bakayım. Vur la kafasına. Vur, vur. Vur la vur.
<gasps> Askerler ölüyor ve daha bir tane şey var mızraklı. Ha öldü. Dur bakayım. Vur la kafasına. Vur la. Vur vur. Allah. Tamam. Yendik ulan. Bak her seferinde elmas veriyor. Bak beş elmas verdi. Level beş. Oo bin üç yüz lira. Uf orduya bak be. Oğlum Harazm şahları bile böyle bir ordusu yoktu. Üf gidişe bak. <gasps> Atlıları var lan bunların. Bizim ne atlımız yok lan. Adalet mi lan bu? Dünyadaki en adil savaş Truva Savaşı'ydı. Aslında öyle değildi. Ama bu biraz onun mantığına döndü. Şurada yoktu ya asker yoktu. Totality Battle bir şeydi bir şeydi. Oo tamam güzel. Totality Battle'da bir şeyler yaptık. Aha yeni asker açıldı lan. Bu neymiş? Bakayım. Aa, mızraklı. Tamam şuraya da okçular dizeyim mi? Tamam. Bizim ordumuz bu. Deneyeyim derken ordu kurdum. Onların parası çok galiba bu hala bir de mızraklı diziyorlar. Para çok. Oh. Bizde o kadar para olacak biz de dizeriz la. Aslında elmas vererek paramızı arttırabiliyoruz. Ama ben arttırmıyorum. Saldırın la, öl la, geber. Bak şuradakini öldürdü bak. Şurada ölüyor bak. Öl. Bunlar da bir garip la. Taş kesiyorlar ha. O lava. Oha. Ben nasıl yeneceğim lan bunları? Dur bakayım bir paramızı arttıralım o zaman. Çünkü biz bunları yenemeyiz. Evet tüm paramızı kullandık. Clear. Şimdi okçu ordumuzu bir dizelim. Tamam. Şuraya bir dizelim. Şuraya bir ordu da tamam. Şuraya bir de ön birlik. Tamam hadi. Atak. İnanıyorum yiğitlerim, yenemeyeceksiniz. Sen ne yapıyorsun ya orada? Aha. Oha. Bunlar gelene kadar savaş biter. Şu an çok büyük bir üstünlüğümüz var sol üst köşede. Ama yeniliriz gibi geliyor ya. Ama o kadar para verdik, yenilemeyiz. Tamam atlılar ölüyor bir bir. Dur bakalım canlarına. Şöyle yaklaştıralım. Ölüyorlar. Geberin ola geberin. <gasps> İki adam kalmış burada. Bizimkileri öldürün inşallah. Geber geber. Atlılar öldürecek onu. Direktmen okçular gittiler. Allah'ım tüm askerlerim öldü. Yenilmeyelim ne olur bari bir tane daha atlı öldürün. Allahu Teala.
Tamam gibi. <gasps> Yeneceğiz. Vallahi yeneceğiz. Nasıl oldu o ben anlamadım. Yendik. Vay canına. Next level. Ama bunlar dikkatli var, yeneriz ya. Güvene bak. Tamam. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Uf, ne kadar az oldu. Şuraya biraz daha koydum hemen. Sen ne örüyorsun burada? Haritanın dışında mı geldin? Ne ördün? Dur, dönemiyoruz mu? Ne örüyorsun burada? Dur şöyle dönemiyoruz mu? Oğlum hareket etmem lazım. Buradan mı geldin? Ne ördün? Tamam abi ya. Savaşa bak. <gasps> Ölüyor mu? Ha yok da şeymiş lan. Ben de okçulara kadar dayandılar sandım. Allah'ım ölüyorsan askerler. Sıçtık. O atlının canı ne kadar biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz tabi, görüyorsunuz. Hayır. Okçulara yenilmeyin ama. Yenil. La okçulara öldük ya. Ya yok böyle bir şey ya. Okçulara öldük ya. Tamam abi. Ben biliyorum ne yapacağım. Böyle bok yeneriz. Önce okçu ordumu düzeyim. Hı. Kalan parayla yaparız bir şeyler. Go. Geri la gerizekalı üç. Sen ne arıyorsun orada okçu? Tamam saldırın. Vur la kafasına vur. Vur la vur. Onların niye okçusu var? Ekranı önüne geçirsem vuramaz herhalde. Mantığa bak. Abi atlıya sıkmadı mı o? Aa, dur lan ne oldu? O atlı öl. Atlı öl artık atlı. Tamam. Abi yeneriz bundan sonra ya. Bizim okçular o kadar bot değil ya. Boru değil yani. Bunlar da okçu. Boru değil. <gasps> Yeneriz. Bok yeneriz. Önce bir okçu ordumuzu dizelim. Dizdik. Tamam, Turan tahtı yapacağız. Şöyle. Şöyle. Bu. Go. Go to. Tamam, buradakiler de gelecek. Bir tane asker, bir tane askerdir. Öldürün lan şunları. Tamam. Şuradan desteğe gidecekler bak sağ taraftan. Tam bir Turan taktikçiyim ya. Allah'ım iki tane askeri ölüyoruz. Şurada en köşede. Ha. Aha öldük. Vallahi tüm askerleri bitirdiler. Oğlum ya yenildik ya. Bu atlılar ölmez ya. Bir tanesinin canına baksanıza. Bir de okçular sıkacak arkadan. Oo sıçtık. Tamam boru, boru değil bu. Boru değil. Sıkın. Sıkın, boru değilsiniz siz. Sizler boru değilsiniz. Boruymuşsunuz. Bir ok öldünüz.
Uf. Yetmedi. Tamam saldır. Bunlar direkt okçulara gidecek. Tüh sıçtık. Öf öldü. Gebertin ula. Direkt okçulara sıkın. Lan şuradaki okçulara sıksanız da tek bir tane adam sıkıyor. O da öldü. Geri ben. Ha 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 okçularınız bitti. Ne oldu? Turan taktiğimiz işe yaradı. Evet. Aha kaç tane askerler var lan. <gasps> Sıçtık. Okçularına sıkmayın amıklar. Ölüyor. Aha tamam yendik. O var ya taktiğim ne güzel la. Vallahi güzel ilerledik ha. Bakayım. Tam. Biraz tam yenemedik. Abi önce bir okçu ordumuzu dizelim. Ezan okunuyor. Tamam. Yen yeneceğiz. İnanıyorum. Aslında hiç inanmıyorum. Neyse siz duymadınız askerler. Sıkın la sıkın. O bilgisayardaki oyunda sizin kafanız sallanıyordu. Daha fazla yaklaştırabiliyorduk. Nerede o bilgisayar kalitesi? Sıçtık. Vallahi de sıçtık. Ama gerçi çok az canları biliyor musunuz? Bir umut. Bakın. Umudumuz canla canlanmıyor. Tam bir boruymuşsunuz. Tamam abi. Ben ne yapacağım buldum. Şimdi abi. Öne bir şunları dizelim. Arkasına bunları dizelim. Arkasına da okçuları dizelim. Tamam bitti. Abi ya kazandık ya. Kesin kazandık. İyi oynayın dedim hani ekran niye oynuyor? Bana ne? Tabletin ekranı çıkarmış. Siz savaşa durun. Tamam. Gelmiş Hemko. Ne örüyorsun? Bakayım. Acaba buradan bakınca nasıl? Ne? Of tam bir meydan muharebesi. Nasıl yenildiğimizi izleyelim mi şimdi?
Evet arkadaşlar, burada bitirelim videomuzu. Biz yenemeyeceğiz. Farkındalık yarattı bu bizde. Şöyle bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Şöyle tüm askerleri böyle koyalım. Son bir kez daha deniyoruz hadi. Ama ne deneme ha. Sıfır okçu, full asker deniyoruz. Acayip bir saldırı yaptık. Tamam, bir tane mızraklıyı zor geberttik, öldüğümüzün resmidir. Bu arada belirli bir sürem var. Hani dakikası. Ona göre mi başlasaydım savaşı? Tamam, yenildik zaten. Hadi öldürün lan bizi. Hala öldüremediler bizi. İki tane adam öldüreceksiniz lan. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.